Merhaba, size anlatacağım hikayenin başrolünde bir aşçı var. Suyun altında tam 62 saat kalan bir aşçı. Yani neredeyse 3 gün. Bu da ona su altında en uzun süre kalan insan unvanını kazandırdı. Adını böylece denizcilik tarihine yazdırdı. Ancak hiç umrunda değildi. Yaşadığı olaydan sonra denizden ve denizci olmaktan nefret etmeye başladı. Bir daha denize ayağını dahi sokmadı. Harrison Okene bir römorkörde çalışıyordu. İlk kez duyanlar için römorkör bir tür çekici. Çok güçlü motorlara sahip olan bu tekneler kalın bir telle diğer gemileri veya motorsuz deniz araçlarını çekiyorlar. Hikayemizin kahramanı işte böyle bir römorkörün aşçısıydı. Harrison ve çalışma arkadaşları yoğun bir günün ardından uyumak üzere teknedeki yatakhaneye girdiler. Sonra da her zaman olduğu gibi kapıyı içeriden kilitlediler. Peki neden kilitliyorlardı? Çünkü bulundukları yer Atlantik Okyanusu'nda petrol çıkarılan bir bölgeydi. Burası Nijerya kıyılarına yakındı. Tekneler sık sık deniz korsanlarının saldırısına uğruyordu. Bu nedenle denizciler güvenlik amacıyla yatakhaneye girdikten sonra kapıyı içeriden kilitliyorlardı. Harrison geceleri diğer denizcilerle aynı saatte uyuyordu. Fakat kahvaltıyı hazırlamak için onlardan biraz daha erken kalkması gerekiyordu. Her sabah olduğu gibi yatağından kalktı. İçerisi çok sıcak olduğundan üzerinde sadece şortu vardı. Yatakhanede küçük bir tuvaletle bir de banyo bulunuyordu. Harrison tuvalete girip kapıyı kapattı. Denizcilikte canavar dalga veya katil dalga denen bir dalga türü vardır. Adından da anlaşılacağı üzere bunlar tehlikeli boyutlarda büyük dalgalardır. Fırtına olmadığı halde beklenmedik bir şekilde denizin yüzeyinde ortaya çıkarlar. Denizcilerin çok korktuğu bir doğa olayıdır. İşte böyle bir dev dalga Harrison ve arkadaşlarının bulunduğu römorkörü aniden batırdı. Teknenin bulunduğu yerde denizin derinliği 30 metreydi. Römorkör hızlı bir şekilde denizin dibine indi. Zemine oturduktan sonra dalganın şiddetiyle ters döndü. Her şey bir anda olup bitmişti. Harrison'la aynı yatakhanede uyuyan 11 denizci maalesef ne olduğunu anlayamadan boğuldular. Kazadan sadece bir kişi kurtuldu. Bu da o sırada küçücük tuvalette olan aşçıydı. Harrison'ın içinde bulunduğu tuvaletin metal bir kapısı vardı. Bu kapı içeri su dolmasını engellemişti. Şanslı adam hem uyanık olduğu için hem de suyun ulaşamadığı bir yerde olduğundan kazadan etkilenmedi. Fakat ne olup bittiğini tam anlayamamıştı. Hiç ses duymuyordu. Dışarıda hareketlilik durmuştu. Tekne batmış mıydı? Arkadaşlarına ne olmuştu? Tuvaletten çıkmalı mıydı yoksa burada mı beklemeliydi? Bir süre bunları düşündü. Sonunda oradan çıkmaya karar verdi. Metal kapıyı açmak hiç kolay olmadı. Kapıyı itmeye çalıştı fakat açılmadı. Suyun basıncı kapının açılmasına engel oluyordu. Bütün gücünü kullanarak tekrar itti. Kapı bu kez biraz aralandı. Harrison itmeye devam etti. Oluşan aralık geçebileceği büyüklüğe ulaşınca hemen dışarı çıktı.
Yatakhanede gördüğü manzara karşısında Harrison'ın gözleri şaşkınlıktan büyüdü. Arkadaşlarının tümü hayatını kaybetmişti. Tabii çok üzüldü. Ancak elinden gelen bir şey yoktu. Nefesi bitmek üzereydi. Bir an evvel teknenin dışına çıkması gerekiyordu. Harrison yatakhanenin kapısına doğru yüzmeye çalıştı. Anahtar kapının üzerindeydi. Fakat içeride oluşan akıntı ilerlemesine engel oluyordu. Bir süre çabaladı. Eğer dışarı çıkmazsa bu yatakhane arkadaşları gibi ona da mezar olacaktı. Ancak ilerleyemiyordu. Akıntı onu diğer taraftaki banyoya doğru sürükledi. Ve işte ilk mucize orada gerçekleşti. Banyonun tamamı su ile dolmamıştı. Küçük bir boşluk kalmıştı. Harrison oraya ulaştığı anda kafasını sudan çıkardı. Çok derin bir nefes aldı. Eğer birkaç dakika daha suyun altında kalsaydı o da arkadaşlarının kaderini paylaşacaktı. Aynı saatlerde teknenin battığı yere bir kurtarma gemisi gelmişti. Dalgıçlar römorkörün battığı yeri belirlediler. Hiç vakit kaybetmeden daldılar. Tekneye ulaştıklarında ters bir halde olduğunu gördüler. Bu dalgıçların ekipmanları belirli bir derinliğe kadar inmelerine imkan veriyordu. 30 metreye ulaştılar ancak orada uzun süre kalamadılar. Kısa bir araştırmanın ardından kazadan kurtulan olmadığına kanaat getirdiler. Ayrıca bu bölgede köpek balıkları vardı. Bir süre sonra umutsuz bir şekilde yüzeye geri çıktılar. Teknenin içine giremedikleri için Harrison dalgıçların geldiğini duymamıştı. O banyoda bir güne yakın kaldı. Dindar biri olduğundan bol bol dua etti. Tanrı'nın onu mutlaka kurtaracağını düşünüyordu. Fakat yine de kendi baş etmesi gereken bir sorun vardı. Uzun süredir suyun içindeydi. Çok derinde olduğu için su elbette soğuktu. Bu nedenle de hipotermi olasılığı yüksekti. Bilmeyenler için hipoterminin ne olduğunu kısaca açıklayayım. Yetişkinlerin vücut sıcaklığı normalde 36-37 derece civarındadır. Eğer bu ısı 35'in altına düşerse hipotermi oluşur. Bu da hayati tehlike yaratan bir durumdur. Kişinin vücut ısısı normal seviyeye dönmezse önce zihin bulanıklığı, sonra da bilinç kaybı başlar. Harrison da ilk belirtiler başlayınca orada daha fazla duramayacağını anladı. Bir an önce tekneden ve tabii sudan çıkması gerekiyordu. 29 yaşındaki aşçı tekrar suya daldı. Yan taraf kaptanın odasıydı. İçinde bulunduğu banyonun o odaya açılan bir kapısı vardı. Yüzerek oraya ulaştı. Odaya geçti. Nefesini daha fazla tutamayacaktı. Yüzeye doğru çıktı. İkinci mucize orada gerçekleşti. Kaptanın odasında da suyun dolmadığı küçük bir hava boşluğu vardı. Bu sayede ikinci kez hayata tutunmayı başardı. Arka arkaya gelen mucizelerden sonra sırada Harrison'ın hayatını kurtaran üçüncü mucize var. Olayımızın kahramanı bu kez de yan tarafında bir yatak olduğunu gördü. Suyun zemininde salınarak yüzüyordu. Onu tutup çekti.
Üzerine çıktı. Böylece suyla temasını kesmeyi başardı. Bu da onun hipotermi tehlikesinden kurtulmasını sağladı. Harrison yaklaşık 2 gündür suyun altındaydı. Bu sürede hiçbir şey yemediği için çok açtı. Daha önemlisi su da içmemişti. İnsanlar açlığa 3 hafta kadar dayanabilir. Fakat susuzluğa en fazla 3 veya 4 gün dayanabiliyoruz. Biliyorsunuz vücudumuzun %60'ı sudan oluşuyor. Su içmek hayati bir öneme sahip. Ancak merak etmeyin, genç aşçıya şansı bu konuda da yardımcı oldu. Harrison yatağın üstüne çıktıktan sonra suyun yüzeyinde bu kez de bir can yeleği olduğunu gördü. Alıp üstüne geçirdi. Can yeleğinin üzerinde minik ışıklar vardı. Onları yaktı. İçerisi aydınlanınca o ana kadar göremediği bir şeyin farkına vardı. Çok yakınında bir kutu kola yüzüyordu. Görünce tabii çok sevindi. Kutuyu hemen aldı, açıp yarısını içti. Böylece susuzluğunu gidermişti. Orada ne kadar kalacağını bilmediği için kolayı bitirmedi. Sonrasında her susadığında birkaç damla içti. Aradan neredeyse 60 saat geçmişti. Can kurtaran ışıklarının pili bitmişti. Karanlığın içindeki her sesi dinliyordu. Fakat duydukları ya diğer bedenlerin sağa sola çarpması ya da onlarla karınlarını doyuran köpek balıklarının çıkardığı seslerdi. Harrison artık umudunu kaybetmek üzereydi. Tekrar dua etmeye başladı. Henüz bilmiyordu ama beklediği yardım o sırada sadece 30 metre uzağındaydı. Römorkörün sahibi olan firma, denizcilerin cansız bedenlerini çıkarmak için bu konunun uzmanı olan bir ekiple anlaşmıştı. Kurtarma gemisindekiler kaza yerine gelmiş ve son hazırlıklarını tamamlamıştı. 6 dalgıç birazdan dalacaktı. Denizin içine küçük bir asansör kurmuşlardı. Zavallı denizcileri bu asansörle çıkaracaklardı. Dalgıçlarda video ve telsiz sistemi vardı. Böylece hem kendi aralarında hem de yukarıdaki ekiple haberleşebiliyorlardı. Gemideki bir kişi de onları ekrandan takip ediyordu. Dalgıçlar teknenin olduğu yere ulaştıklarında hemen çalışmaya başladılar. Bir saatlik çabanın ardından römorkörün içine girmeyi başardılar. İlk buldukları 4 bedeni asansörle yukarı çıkardılar. Harrison o esnada bir şeyler duymaya başlamıştı. Bu sesler diğerlerinden farklıydı. Kurtarma ekibinin gelmiş olabileceğini düşündü. Fakat emin değildi. Tam bu sırada suyun içinde hareket eden bir karaltı olduğunu fark etti. Başta köpek balığı olmasından korktu ancak bu bir insandı. Uzanıp dalgıcın kolunu tuttu. Dalgıç korkuyla kolunu çekti. Ne olduğunu anlamak için kamerasını o yöne çevirdi. Operasyonu gemiden takip eden kişi ekranda bir insan olduğunu görünce bağırdı. "Yaşıyor! Orada yaşayan biri var!" Dalgıç hemen bulunduğu yerde yüzeye çıktı. O küçük boşlukta bir adam olduğunu gördü. Sevinç içerisinde ona bakıyordu. Dalgıçlar kazadan kurtulan tek kişiyi bir an evvel sudan çıkarmak istiyorlardı. Fakat önemli bir sorun vardı. Harrison yukarıya çıkarılırken vurgun yiyebilirdi. Peki bu ne anlama geliyor? Kişi yüksek basınçtan daha az basınç olan bir yere geçtiğinde vurgun yemek diye adlandırılan sağlık sorunu oluşur. Bu çok tehlikeli bir durumdur. Harrison'ı vurgundan korumak için kurtarma gemisinden özel bir teçhizat getirdiler.
Genç adama özel bir başlık taktılar ve asansörle suyun yüzeyine çıkardılar. Harrison 62 saatten sonra gün ışığını tekrar görmüştü. Önce sevinçten, sonra da kazada kaybettiği 11 arkadaşı için gözyaşı döktü. Genç aşçının ailesi Nijerya'daki küçük bir köyde yaşıyordu. Onu hemen köyüne götürdüler. Kazada öldüğünü düşünen eşi, kocasını görünce baygınlık geçirdi. Bu köy dindar olmasıyla tanınıyordu. Kilisenin rahibi bir süre sonra Harrison'ı ziyaret etti. Rahip, sana bir şey soracağım. Lütfen dürüst bir şekilde yanıtla. Bu kazada 11 kişi hayatını kaybetti. Sen denizin dibindeki bir teknede 3 gün yaşadın. Köylüler bunun ancak kara büyüyle mümkün olacağını söylüyorlar. Ben sana güveniyorum ama yine de büyü yapıp yapmadığını sormak istiyorum dedi. Harrison da bu söylentileri duymuştu. Hatta arkadaşlarının cenazesine gidememişti. Kazadan kurtulan tek kişi olduğu için ailelerin vereceği tepkiden korkmuştu. Rahibin sorusunu sakin bir şekilde yanıtladı. Ben sıradan bir aşçıyım. Kara büyüden anlamam. Suyun altında olduğum sürece sadece dua ettim. Eşimi ve annemi düşündüm. Onların beni tekrar görmesini diledim. Tanrı da bana yardım etti. Harrison, deniz kenarına uzak bir lokantada çalışmaya başladı ve sıradan bir aşçı olarak yaşamını sürdürdü.